Isparta'nın İslamköy'ünde doğduğunda yıl 1924'tü. Küçük bir köyde büyük hayalleri vardı. Süleyman, dağlarda koyun güderken gözlerini ufka dikti. O günlerde kimse bilemezdi. Bu çocuk bir gün Türkiye'nin kaderini şekillendirecekti. Ona Çoban Sülü dediler. Ama o sadece çobanlık yapmadı. Hayal kurdu, okudu, inşa etti ve sonunda bir ülkenin geleceğini taşımaya başladı.
Televizyon açılınca bizim elimizden demokratik hükümeti aldı. Nereden bulduydun sen o demokratik hükümeti? Antalya'ya vardık. Bütün sokaklar bağırıyor baba diye. Şimdi buraya geldik. Burada da babayı bulduk.
Genç bir mühendis olarak Anadolu'nun susuz topraklarına su taşıdı. Barajlar yaptı, yollar açtı. Her taşın altında bir umut vardı. Her proje halkın hayatına dokunan bir adımdı. Barajlar kralı dediler ona. Ama o sadece suyu değil, halkın güvenini de biriktiriyordu. 1965'te başbakan oldu. Meydanlarda şapkasıyla konuştu, sesi Anadolu'nun dört bir yanında yankılandı. Yolları böldük, hayatları birleştirdik dedi. Ama siyaset kolay değildi. Darbeler, muhtıralar, krizler, her biri bir sınavdı. Demirel her seferinde geri döndü. Her seferinde halkına seslendi.
Biz bir şey yapmadık. Biz orada bulduk bunları. Üstünde oturalım mı oturmayalım mı diye düşündük. Baktık oturamadık üstünde, civciv çıkacak çünkü.
Yola düştük. Güniz Sokağa gittik. Gecenin o saatinde. Oturduk biraz konuştuk kendi aramızda. Ondan sonra bir Black Label bulduk. <coughs> Netice aldık biz.
1993'te Türkiye Cumhuriyeti'nin 9. Cumhurbaşkanı oldu. Artık Çoban Sülü devletin zirvesindeydi. Krizler, kayıplar, reformlar hepsinin ortasında sakin ama kararlı bir sesle konuştu. O artık sadece bir siyasetçi değil, bir dönemin tanığıydı.
Dünyayı mutlu insanlar küresi yapma gayretleri başarıya ulaşacaktır. Çocuklar sabırsızlandılar. Hiç merak etmeyin çocuklar, şimdi bağlıyorum. Bunları hep sizin için diyorum. Bu laflar hep sizin için. Ben de bu sene 3200 tane ağaç diktirdim kendim. Nereye diktirdim derseniz Çankaya Köşkü'ne. Orası da Türkiye'nin bir parçası. Evet.
2015'te aramızdan ayrıldı. Ama şapkası hala hafızalarda. Barajlar, yollar, meydanlar hepsi onun izini taşıyor. Demirel'in hikayesi sadece bir adamın değil, bir ülkenin büyüme sancılarının, hayallerinin ve direnişinin hikayesidir. Süleyman Demirel'in sesi sustu belki ama yankısı hala duyuluyor. Peki sizce onun en büyük mirası neydi?